Oy lulu li luli, nalejili vuli, nalejili vuli, taj sili na luli.
Hürrem Hatun.
Verdin mi mektubu?
Verdim. Bizzat elimle teslim ettim.
Beni bekliyor. Hemen hazırlanıp geliyorum. Bekle. Gülnihal. Gülnihal gel. Çok güzel olmalıyım.
Seni beklemiyor. Çağırmadı. Sen kal. Şehzade Mehmet'i istiyor.
Yalan söylüyorsun. Hünkârım beni bekler.
Hünkârımla ilgili bir mevzuda nasıl yalan söyleyebilirim? Gülnihal, hadi benle gel. Şehzademi götürelim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, gözümün nuru. Hayır dualarını eksik etme.
Allah bu kutlu vazifede yardımcın olsun aslanım. Gülfem Hatun, hazırlattığım tılsımlı gömlekleri getir.
Bu gömlekler hep üzerinde olsun. Dualarla işlendi. Seni zırhın gibi koruyacaktır.
Senin dualarını muska gibi taşıyacağım validem. Hatice'm.
Hayırla gidin. Rabbim yolunuzu ufkunuzu açık etsin.
Amin. Dönüşümüze düğün hazırlıkları bitmiş olsun validem. Mustafa'm, aslan parçası. Anneni üzme. Derslerini ihmal etme. Mehmet'ime iyi bakın. Hayır dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
Buyur Hürrem Hatun.
Bir haber duydun mu? Sultanımla alakalı. Kulağın açıktır senin.
Yok bir havadis. İyidirler inşallah. O elindeki ne?
Cevşen diyor ya siz. Sultanımı korusun diye vermek istedim ama veremedim. Nigar, korkuyor ben. Bir şey olacak diye.
Ağzından yel alsın. Sen niye çıkmıyorsun odandan?
Sultan Süleyman gitti bana yasak koydu valide. Çıkma otur odada dedi. Sultan yok, eziyet çok.
Git af dile valide sultandan. Ben dersimi aldım de. Elini öp, eteğini öp.
Ben suç yapmadım ki. Neden af dilemek, etek öpmek?
İyi, sen böyle devam et. Hapis yaşa.
Yaşarım. Sultanım gelir o zaman çıkarır beni odadan.
Hürrem Hatun, senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım. Ne demişler? İşini kış tut, yaz çıkarsa bahtına.
Beni affetmedi hünkârım. Bak, mektup yazdım cevap yok. Küstü. Unutmuyor. Bana ceza veriyor. Yazık bize.
Hünkârımız cenk ediyor. Senin mektubunu mu düşünecek? Takma kafana böyle şeyler, huzurlu ol.
Ah, olamam Nigar Kalfa. Ne olur yine bir mektup yazalım. Ha? Ah. Ah. Yavaş oğlum, yavaş. Uyu artık. Ayşe Hatun, Nigar Kalfa nerede? Bana bulsana.
Git kendin bul. Bana niye söylüyorsun?
Sen bir sultanla nasıl konuşuyorsun?
Ne sultanı? Seni kim sultan yaptı?
Ayşe, terbiyeli ol.
Yalan mı? Mütemadiyen itilip kakılan, ceza verilen, tokat yiyen sultan olur mu? Bu sarayda bir tane sultan var. O da Mahidevran Sultan. Asil ve güzel sultanımız.
Ayşe Hatun, sen nasıl konuşursun böyle? Karşında şehzade annesi var. Hürmetini eksik etmeyeceksin.
Nigar Kalfa ama bilmiyorsun.
Sus, cevap verme. Neler söylediğini duydum. Lafım sadece sana değil. Hatunlar hepinize diyorum. Nezaketini bozanı affetmem.
Gidelim Nigar Kalfa. Benimle gelin. Sağ ol Nigar Kalfa. Sen iyi insansın. Beni korudun.
Sizi korumak benim vazifem.
Sen sevmiyor musun beni? Vazife mi hepsi?
Hay Allah'ım. Tamam, seviyorum.
Bana neden kötü davranıyorlar? Mahidevran'a iyi, bana kötü. Saygı yok, sevgi yok. Neden?
Sen de kötü davranıyorsun. Bu işler karşılıklıdır Hürrem Hatun. Neden arıyordun beni?
Mektup yazacaktık. Hünkârı mektup bekler.
Katip belledin beni.
Ama ne olur yazalım. Hadi. Hı?
İyi tamam yazalım. Ama bu son.
Sultanım, Hürrem Hatun taşlıkta cariyelerle tartışıyordu.
Gel şunu tak, beceremedim. Neymiş derdi?
Mahidevran'a gösterdiğiniz hürmeti bana da göstereceksiniz diyordu. Ama Ayşe Hatun cevabını verdi. Sen kim, sultan olmak kim? Sen Mahidevran Sultan'ın tırnağı bile olamazsın dedi. Sonra Nigar Kalfa geldi. Hepsini susturdu, azarladı. Hürrem Hatun'un gölgesi gibi. Akıl hocası sanki.
Çağır bana kalfayı.
Canımın parçası sultanım. Günümü gece gibi kararttı. Ey hasret ateşi. Ah, ayrılık.
Nereden buluyorsun bu lafları?
Ben bulmuyorum. Aşk söyletiyor.
Maşallah.
Hayır ola. Niye geldin?
Sana gelmedim Hürrem Hatun. Mahidevran Sultanım Nigar Kalfa'yı çağırdı.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Gidemez buradan. Benimle işi var.
Hürrem Hatun gideyim. Mühim olabilir.
Gitmeyeceksin.
Ben geri gelirim. Bekle yazarız.
Nigar Kalfa. Sen kaç senedir haremdesin?
6 sene olmuştur sultanım.
Sanki bunca senedir buradasın. Kaideleri de iyi bilirsin. Lakin son zamanlardaki halin hal değil.
Bir kusurum mu oldu?
Neydi bilinmez bir cariyeyle. Sultanı nasıl eş tutarsın?
Haşa sultanım. Huzurunuzda böyle bir şey vuku bulmadı. Lakin Hürrem Hatun da şehzade annesi ve yeni gebe. Onu ve karnındaki bebeği korumak bizim vazifemiz.
Kimi koruyacağını, kime hürmet edeceğini iyi bil Nigar Kalfa. İyi bil ki başına bir haller gelmesin. Çekilebilirsin.
Bana bak sen. O dilini koparır köpeklere atarım. Ne laf taşıyorsun sen? Yok ederim seni. O gariban kızın katili olduğunu söylerim Pargalı'ya.
Ben laf taşımam. Benim haberim yok.
Avludaki güvercinler mi söyledi bugün olanları?
Haremde kuştan çok ne var ki Kalfa?
Defol. Defol, gözüm görmesin seni.
Nigar, ne oluyor burada?
Sorma Sümbül Ağa. İki ateş arasına kaldım. Hürrem Hatun ayrı, Mahidevran Sultan ayrı çekiştiriyor beni. Biri diyor otur, diğeri diyor oturma. Ne yapayım? Bıktım vallahi. Bir akıl ver bana Sümbül Ağa.
Yahu sen akıllısındır. Hangisi sabah güneşi, hangisi akşam güneşi bilirsin. Kıbleni ona göre ayar edersin. Summun bukmun la yetekellemun. Hı.
Ben çok sıkıldım Mahidevran'dan. Kurtulmak yok mu bundan? Hep karşımda, hep laf söyleme. Kemsiz.
Sen de cevap verme. Susmuyorsun ki.
Senden başka dost yok bana. Harem nefret ediyor benden.
Sanki sen etmiyorsun. Sevdiğin üç kişiyi say. Bak, yok. Sayamıyorsun. İyilik yap ki iyilik bulasın. Kızlara iyi davran. İmkanların var. Hediyeler yap, bahşiş dağıt.
Altında mı dost olacaklar bana? Mahidevran altında mı seviyorlar?
Mahidevran'ı hem sayıyorlar hem de saygı duyuyorlar. Cömert bir sultan o.
Ben de sultanım. Ben ondan daha iyi sultan olacağım. Bu saray değil, bu şehir. Dünya sayacak beni.
Hatunlar, toplaşın etrafıma.
Ne oldu Nigar Kalfa?
Bu sandıklar ne?
Sandıklarda hediyeleriniz var. İsteyen istediğini alsın.
Kim gönderdi?
Ben gönderdim. Hepsi sizin. Güle güle kullanın. Hadi, açsanıza.
Bu sana. Bu da sana. Al. Bak. Bu renk sana yakışır. Ayşe. Gel. Bak bu senin.
Neden dağıtıyorsun bunları?
Sultan Süleyman geliyor. Allah onu korudu. Onun için seviniyorum. Sizinle paylaşmak istedim.
Melek oldum birden.
Ben sulh istiyorum. Hepinizle dost olmak istiyorum. Kavga bitsin. Huzur gelsin, bereket gelsin. Akşam eğlence yapacağız. Musiki var, raks var.
Hürrem Hatun, hünkârımız geldi. Valide Sultan'ın yanında.
Geldi mi sahi? Yarın gelecek demişlerdi. Doğru söyle. Hünkârım sarayda mı?
Yürü Hürrem Hatun. Yeminle geldi hünkârımız diyorum sana.